Rüyada kız arkadaşınla soda içmek, ilişkinizle ilgili olumlu bir bağ kurduğunuzu veya paylaşımda bulunduğunuzu simgeler. Soda, genellikle ferahlık ve canlılık hissi verir. Bu yüzden bu sahne, aranızda güçlü bir bağın ve keyifli anların mevcut olduğuna işaret eder. Kız arkadaşınızla birlikte soda içmek, aynı zamanda eğlenceli ve dinamik bir ilişki yaşadığınızı da gösterir. Bu tür rüyalar, genellikle ilişkideki doyumun göstergesi olup, ortak mutluluk ve keyif anlarını simgeler. İlişkinizdeki iletişim ve samimiyetin önemini vurgularken, gelecekteki birlikte geçireceğiniz zamanlarında umut verici olduğunu düşündürür. Soda içme eylemi, ayrıca gençlik, canlılık ve tazelik anlamına gelir, bu da ilişkinizin dinamik ve canlı olduğuna işaret eder. Kız arkadaşınızla olan bu an, aynı zamanda ruhsal bir bağın da gelişmesine katkı sağlayabilir. Bu rüyayı görmüş olmanız, duygusal olarak birbirinize ne kadar bağlı olduğunuzu anlamanızı sağlar. Eğer daha spesifik bir yoruma ihtiyacınız varsa yorum atın, rüyanızı yorumlayalım.